Selamlar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz? Epinfy.com'dan Valorant random VP alacağız. Çünkü neden mi arkadaşlar? Çünkü bir takipçimizin istediği bir vandal varmış şu an mağazasında. Discord üzerinden konuştuk ve o vandalı alacağız arkadaşlar. Bir takipçime bugün sizlerle beraber vandal alacağım. Ne kadar yani şu an 2475 Valorant point'ine ihtiyacım var. 2475 Valorant point'i. Tamam mı arkadaşlar? O vandalı alacağız. Ondan sonra teslim edeceğiz hesabına geri. Hesap bilgilerini şu an aldım. Şu an o hesaba girdim arkadaşlar. 2232 VP eksiği varmış arkadaşlar. Bu eksiği kapatmak için sizlerle beraber hemen Valorant Random VP alacağız arkadaşlar Epinfy.com'dan. Benim gibi Epinfy.com'dan sipariş yapmak istiyorsanız arkadaşlar, alışveriş yapmak istiyorsanız aşağıda bulunan linkten kayıt olup hemen buradan alışveriş yapabilirsiniz. Ben buradan düşündüm arkadaşlar. Ben geçen bunu aldım. Gördüğünüz gibi zaten çok satan bu. Herkes bunu alıyor arkadaşlar herhalde. 140 lira. Ulan ucuz ama. Bakalım neler çıkıyormuş. Yani 650 VP, 2050 VP, 1000 VP, 515, 475, 130 VP çıkabiliyor arkadaşlar. Yani şunlar çıksa bak şu arkadaşlar %35 şans diyor yani. %35 şans diyor. Çok iyi ya. Mükemmel. Arkadaşlar bundan bir tane alacağım. Ve hedefim 3650 VP ya da 2050 VP. Umarım ikisinden biri çıkar. Yani 3650 VP çıkarsa 140 lirayla kurtulmuş oluruz. 2050 çıkarsa gidip bir tane daha açacağız. Canımız sağ olsun be, alacağız arkadaşlar. Takipçimin hesabına istediği vandalı alacağım. Karar verdim. Yorumlardan seçtim ve o arkadaşla konuştum ve Discord hesabına yazdım. Discord'dan yazdım ve gördüğünüz gibi zaten mesajları da göstereceğim sizlere. Discord hesabından hesabını aldım Valorant'taki ve oradaki vandalı çok istiyormuş. Ona bu vandalı hediye edeceğiz arkadaşlar. Hemen bunu satın ala basıyorum. Sepetime gitti. Sepete tıkladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakiyeyle ödeyeceğim bunu. Toplam 420 lira bakiyem varmış. Oğlum ben ne ara bu kadar bakiye attım lan. Neyse arkadaşlar, bakiyemi ödüyorum şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an aldık ve teslimat bekleniyor yazıyor. Teslimatımızı bekliyoruz. Toplam arkadaşlar yani bir saat içinde sizlere teslim ediyorlar. Emin olun bak, bir saat içinde sizlere teslim ediyorlar arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlere de böyle güzellikler yapmamı istiyorsanız yorumlara Discord hesabınızla, yani Discord hesabınızı yazın. Ondan sonra yanına da seviliyorsun abi, katılıyorum abi, bir şeyler yazın yani. Kafanıza göre artık neler yazmak istiyorsanız onları yazabilirsiniz. Sayfayı yenileyin arkadaşlar. Bazen teslimat geldiği zaman gözükmüyor, böyle bekleniyor olarak yazıyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ürünüm teslim edilmiş. Dediğim gibi yenilemeniz şart arkadaşlar. Çünkü hemen düşmüyor. Ben de anlamadım. Bunu sitenin sahiplerine hemen yazacağım. Talep oluştur arkadaşlar. Talep oluştur. Hemen talep oluşturuyoruz. Destekler konu siparişim ekrana hemen düşmüyor. Ünlem. Aldığım ürün yazamadım ve hemen düşmesini yazdım arkadaşlar ve gönder basıyorum. Bassam mı basmasam basmayayım ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an random VP'mizi aldık. Klasik VP paket diyormuş arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum buradan ve oyuna geçelim arkadaşlar. Umarım 3050 VP çıkmıştır ve mutlu mutlu buradan ayrılırız. Eğer çıkmadıysa canımız sağ olsun. Yine bir Valorant random VP alacağız demektir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an hesaba girdim ve çok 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 sesler var şu an.
Çok sesler var. Heh, tamam oldu ya. Tamam oldu arkadaşlar, tertemiz oldu. İstediği Vandal arkadaşlar burada. Evory rüya kanatlı. Ananı sikim. İstediği skin arkadaşlar burada Evory rüya kanatlar Vandal. Gördüğünüz gibi Vandal'ı istiyor 2475 VP dediğim gibi. Biz bu Vandal'ı alacağız arkadaşlar. Ama ondan önce hemen buraya giriyorum ve Riot Pin ve kodlarına basıyorum arkadaşlar ve buraya kopyalıyorum. Gördüğünüz gibi şu an kopyaladım ve gönder basacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Umarım 3050 3075 VP gelir. Amin. 3 2 1. Lan lan ne oluyor lan? Abi sen ciddi misin? 475 VP mi geldi cidden? Evet arkadaşlar. Bir tane daha random VP alacağım arkadaşlar. Bir tane daha random VP alacağım ve bunda çok iyi bir VP gelmesi gerekiyor. Bir tane daha alacağım. Evet arkadaşlar, sinirlerim çok gerildiği için tekrardan Valorant random VP alacağım. Çok satandan bizim yüzümüz gülmedi arkadaşlar. Biz marjinal insanlar olduğumuz için çok satan şeyler bize pek yaramıyor galiba. 10 lira zarardayım. 10 lira bak. 10 lira zarardayım şu an arkadaşlar ve o yüzden gidip Valorant Premium VP paketi alacağım. Hemen üstüne tıklıyorum, bakalım içinden neler çıkıyor. Bak çıkma hocam, sen %20 şansla bana çıkarsan vallahi burada kavga ederiz şimdi. Arkadaşlar %35 şansım elden gitti, tamam mı? %35 yok. Toplam yüzde oğlum hatta 15'te varmış lan, 30 20 50 şansım yok bak, %50 şansım var. %50 şansla çok güzel item gelecek. %50 şansla çok güzel eşya gelecek bize. Ben inandım. 3650 VP tertemiz ya da 2050 VP. 3650 2050 VP. Tek sadece bunları istiyorum. Satın al dedim arkadaşlar. Satın al dedim. Sepete gidiyorum. Hemen burada bakiye ile ödeye basıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an ürünü aldım ve paketi bekliyoruz tabii ki de. Teslimat bekleniyor yazıyor. Evet arkadaşlar, umarım çok güzel şeyler çıkar. Hadi 3650 falan, 5050 falan. Hadi 11000 hadi. Hadi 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 oğlum. Hadi oğlum ver şunu. Versene kardeşim, hadi ver ver, hızlı ol hızlı. Hızlı ol birader. Acelemiz var bizim ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Valorant point'im gelmiş. Bunu da kopyalıyorum. Kopyaladım. Kopyaladım. Kopyaladım arkadaşlar. Tertemiz kılçık gibi aldım. Şimdi ben bunu kullanacağım. Ve güzel bir şey gelmez oğlum. Oğlum bekleyin lan. Bekleyin oğlum. 718 VP'm var. Bu şu an 2475 5. Konuşamıyorum ya. Sinirlerim var ya o kadar bozuldu ki. 2475 VP'den üstü olmazsa oğlum bittiniz sizden. Yapıştır şunu. Tamam, yapıştırdık arkadaşlar, tertemiz. Hemen göndere basıyorum. Hazır mısınız? Göndere basıyorum. Göndere basıyorum. 3, 2, 1. Bastım arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Bastım arkadaşlar. Arkadaşlar 2050 VP. 2050 VP geldi. Toplam 500 liralık kazandık. Kaç lira verdik lan? Kârdayız. Baba firarda arkadaşlar. Baba firarda hemen buradan çıkıyorum. Hemen burada mağazaya giriyorum. Mağazaya girdikten sonra ev orayı rüya kanatlar vandal tıkla. Gördüğünüz gibi hemen buradan alacağız arkadaşlar. Arkadaşlar acaba mutlu olur mu ya? Hemen 3 basıyorum. Ş, ş. Acaba hesap falan satsak mı ya? Arkadaşlar yani şu hesaba bakar mısın? Şunu bir satalım bizi, boş ver, ne yapacağız? Takipçi hesabı zaten, bir şey olmaz herhalde değil mi ya? Bence de. Neyse arkadaşlar, hadi alayım. Hadi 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 aldım hadi. Hadi aldım hadi hadi kullan hadi. Hadi. 10 numara 5 yıldız bu arada. Koleksiyon. Ana Oğlum. Arttıramıyoruz la. Yazık la. Oğlum 5 diyor la. Neyse böyle kullansın artık, ne yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an 10 numara hesap dizdik. Tertemiz bir şey oldu. Bir elde oynasak mı ya? Şimdi düşünüyorum, tam gaz. Rekabet dahil oynamayalım. Tam gaz mı girsek? Spike hücum, tam gaz, Spike hücum, tam gaz. Hop hop hop. Spike hücum daha eğlenceli. Rastgele silah veriyor ya. Spike hücum girelim bir el ya. Ne olacak, canımız sağ olsun. Rekabetçi girerdik. Elma ne kadar neymiş o? Elmas 2'ymiş. Çarı düşürürdük arkadaşlar. Eğlenceli olurdu bizim için de. Neyse oyuna girince tekrardan videoyu başlatacağım. Tertemiz güzel bir oyun geçmesini umuyorum. İnşallah da öyle olur. Oğlum bu nasıl silah lan? Bu nasıl şerif oğlum? Benim takipçi zengin birader çıktı ha. Bak ben bu ayarlara alışık değilim arkadaşlar. Bir. Bu karakteri daha yeni oynadığım için böyle şeyler normal bence arkadaşlar. Canım sağ olsun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an takipçinin hesabıyla oyun oynadık ve Vandal'ını aldık tertemiz bir şekilde, çok güzel bir şekilde aldık arkadaşlar. Eğer sizler de böyle şeyler yapmak istiyorsanız arkadaşlar hemen Discord hesabınızı açıklama kısmına yazmanız yeterli ve yanında katılıyorum yazarsınız ve kanala abone olursanız ve beğenirsiniz ve yorumlar yaparsanız bir sürü şey çok konuştum ya, çok sevinirim arkadaşlar. Dikkat edin kendinize, Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an sizlerle birlikte 1850 ve 1000 VP'nin kazananını sizlere gösteriyorum arkadaşlar. O arkadaşa hediye edeceğim. Buraya URL'mizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videonun URL'si. Sadece bir kazanan olacak. Basıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bedava oyunlar indir 8251 arkadaş kazandı. Abi seni hep takip ediyorum. Böyle güzel videolarını görünce mutlu oluyorum. O yüzden ben istiyorum, spamlayacağım cansın demiş. Spam yatıyorsun kardeşim, yapma öyle şeyler ya. Yazıktır, günahtır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar kazanan yorumumuz bedava oyunları indir. Bu arkadaşa yazıyorum hemen. Bana da cevap verirse sevinirim. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun.